Ramazan mektebinde imsak ile iftar arasında yeme içmeden uzak kalmamız orucun zahiri yönüdür. Orucun batini yönü ise nedir? İbadetlerimizin ahlakımıza en güzel bir şekilde yansımasıdır. Yani bizler organlarımıza da ne kadar oruç tutturabiliyoruz Ramazan ayında? Dilimizi ne kadar kötülüklerden koruyoruz? Kötü sözlerden, yalandan koruyabiliyoruz. Gıybetten koruyabiliyoruz. Yine kulağımızı kötülükleri işitmekten uzaklaştıracak şekilde kullanabiliyor muyuz? Ve yine gözümüzü haramdan koruyabiliyor muyuz? Yüce Rabbimiz organlarımıza da en güzel bir şekilde oruç tutturabilmeyi nasip eylesin. Rızası doğrultusunda hayat sürdürebilmeyi nasip